Merhaba arkadaşlar. Bugün size İbo'yu tanıtacağım. İbo gidecek. iki yaşında ben. İkinci sınıfa gidiyorum. Ee, sekiz yaşındayım.
Senin.
Annem var. Göster anne.
Hello.
Ala.
Evet. Ee, bir de baba var.
Ala.
İşte.
Baba. Hı?
Evet, bu kardeşim. Çok yaramazdır kendisi. Gözleri kocaman.
Ba. Ba.
Ve gözlerini böyle yapabilir. İbo böyle yap. Böyle yap İbo. Gogo. Böyle yap. Böyle yap. <laughs> Evet. Hep benim kopyamı yapar. O da. Böyle işte görüyorsunuz. Böyle bir yere var.
Okay, hadi bye bye yapın.
Bye arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Say bye bye.
Baba.
Flying kiss.